Toplumun bir karnavalı vardır. Uyanlar seyreder, uymayanlar gösteri olur. İşte bu acımasız gösterinin kahramanlarından biri de Annie Jones Elliott'tı. 1865 yılında doğduğunda hipertrikoz adı verilen nadir bir tıbbi rahatsızlığa sahipti. Tüm yüzü ve vücudunda kıllar vardı. O dönemde tıp henüz bu hastalığı tanımlamış değildi. O günün insanları için tıbbi bir açıklaması olmayan her şey ya lanetliydi, ya ilahi bir işaret ya da bir canavarlık göstergesiydi. Annie'nin doğumu ailesi için önce bir şok yarattı. Ancak bu şaşkınlık kısa sürede bir fırsata dönüştü. Daha birkaç aylıkken ünlü eğlence organizatörü Barnum ondan haberdar oldu. Bebek yaşta sakal çıkarması Barnum için kaçınılmaz bir gösteri malzemesiydi. Barnum, hastalıkları nedeniyle farklı görünen insanları sirkte sergileyerek büyük kazanç sağlıyordu. Jonas ailesine Annie'yi 3 yıllık bir kontratla sirkine dahil etmeyi teklif etti ve karşılığında haftada 150 dolar gibi o dönem için oldukça yüksek bir miktar ödemeyi vaat etti. Annie, bebek Esav adıyla sahneye çıktı. Esav ismi Tevrat'taki Esav karakterine bir göndermeydi. Esav, Hazreti Yakup'un kardeşi ve Hazreti İbrahim'in torunu olarak bilinir ve doğduğunda kıllı bir vücuda sahip olduğu belirtilir. Barnum, dinin satan gücünü de arkasına alarak hastalığı sebebiyle farklı görünen insanlar üzerinden şovlar düzenleyerek para kazanıyordu. Böylece Annie daha anne demeyi öğrenmeden üzerinde fener ışıklarının gezindiği bir sahnede merak ve hayret dolu bakışların önünde buldu kendini. Güzellik izleyenin gözündedir derler. Ya çirkinlik? O günlerde kalabalık Annie'ye baktığında ne gördü? Kimi tüyler ürpertici bir ucube gördü, kimi merak uyandıran bir doğa harikası. Aslında çirkinlik de bakanın zihnindeydi, Annie'nin bedeninde değil. Güzellik ve çirkinlik kavramları insanın beğeni güdüsünden çok korku duygusuna dayanır. İnsan korkmadığını çekici ve alımlı bulurken korktuğu şeyi reddeder veya ötekileştirir. Bu korkunun temelinde ise tanımlanabilirlik yatar. Tanımlayabildiğini normalleştirirken bilinmezlik karşısında ürker. Annie Jones da toplumun alışılmış kadın kodlarından farklı olduğu için korkutucu bulunmuştu. Peki insan korktuklarını ötekileştirirken neden aynı zamanda onları izlemek ister? Bunun basit bir cevabı var. Anlamlandırma isteği. İnsanlar Annie'yi görmek için geldiğinde anlamlandıramadıkları bir figürle karşılaşıyorlardı. Henüz durumun bir hastalıktan kaynaklandığı bilinmediğinden kendi inançlarıyla bir açıklama getirmek istediler. İşte bu anlamlandırma çabası zamanla bir eğlence biçimine dönüştü.